Müdürüm, müdürüm.
Gelin. Balkanlardan gelen salak hava dalgası gelin. Siz dalga geçerken koridordaki petekler su damlatıyor. Milli servet damlata damlata göl oluyor, memleket çöl oluyor.
Ne yapalım peki müdürüm?
Parmağınızla birazcık bastırın, akışı yavaşlatın.
Tamam.
Petek dokulu beyinli. Ne yapacaksınız acaba? Tamir edeceksiniz.
Ya müdürüm, siz niye kendinizi üzüyorsunuz? Bir tane tamirci çağırırız, gelir yapar gider.
Tamirci mi?
He.
Oğlum, tamirci okulun gayri safi milli hasılası kadar para ister. Safi safi konuşma.
Param ister. Müdürüm, benim bir tane tanıdığım amcaoğlum var.
Tanıdın. Kaç yıldır tanıyorsun?
Amcaoğlum, müdürüm, ben onu çağırayım. Bu işlerden çok iyi anlar. Benim hatırım için sizden çok para da almaz, 2 günde halleder.
İşte bana bunlarla gelin. Hadi git çabuk çağır gelsin.
Tamamdır.
Aha. Alo?
Şerif Bey iyi günler.
Cerrah Beyciğim, Allah sizi inandırsın. Ben de şimdi sizi düşünüyordum. Kalp kalbe karşıymış.
Ne güzel. Hayat Hanım bugün okulun bazı ihtiyaçları olduğundan bahsetti de boya badana gibi.
Evet, ne güzel tespit etmiş Hayat Hocam.
Siz hiç merak etmeyin Şerif Bey, ben bütün okulu boyatacağım. Yalnız sizden ufak bir ricam var. Bu şiirler bir süre daha dursun, daha sonra boyatırız, olur mu?
Ne demek Allah aşkınıza bırakın duvarlar kirlensin. Öğrencilerden daha mı önemli?
Tamam Şerif Bey, ben gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra size haberdar edeceğim.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Ha, bu arada ya bizim çocuklar kimya laboratuvarını patlatmışlar. Ona da bir el atarsanız eğitim neferleri olarak size minnettar kalırız efendim. Efendim susmak onaylamaksa okeydir. Mi? Efendim? Alo. La ilahe illallah kapatmış ya. Neyse ben bunun bir ara kulağına kaçırırım bunu. Sonra kitleriz.
Tamam. Tamam, ben sizi arayacağım daha sonra. Tamamdır. Çok teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Tamam. Ya millet. Biliyorsunuz Sevda yarın hastaneden çıkıyor.
Çok şükür ya.
En sonunda.
Ya diyorum ki böyle kendi aramızda ufak bir organizasyon yapalım. Ya sürpriz olsun ona.
Abi süper olur.
Ama bize sürpriz olmayacak değil mi?
Yok canım. Ben her şeyi ayarladım. Hem gerekli izinleri de aldım.
Ay çok güzel olur. Bir şarkı hazırlayalım mı? Zeynep sen yardımcı olur musun?
Olurum tabii.
Her türlü yardım destek ben de varım abi. Net.
Aynen. Organizasyon işi bizde.
Bin kere yaptığımız şey ya.
Sürekli yapıyoruz zaten. Çok güzel olur. Çok sevindim.
Aynen.
Organizatörler düğün için bu mekanı öneriyorlar. Ne dersin? Beğendin mi?
Ya ne bileyim biraz abartılı değil mi? Büyük gösterişli. Ha? Buna vereceğimiz parayla bir hatıra ormanı daha yaparız. Olmaz mı? Yapalım işte senin evin bahçesinde az buz insan. Daha iyi.
Tamam. Sen nasıl mutlu olacaksın?
Niye sadece benim mutluluğum mevzu bahis mi? Anlamadım. Sen böyle bir yerde yapacak olursak mutlu mu olacaksın?
Benim bir tercihim yok.
Ne demek bir tercihim yok Cerrah? Olur mu öyle şey? Asıl önemli olan bu. Senin bir tercihin olup olmadığını ben bilmiyorum. Nasıl mutlu olabilirim ki böyle?
Ne demek bu?
Ya ne bileyim, baksana böyle yerlere geliyoruz, ne bileyim böyle mekanlar. Ben senin hakkında çok fazla bir şey bilmiyorum gibi sanki sen de benim hakkımda. Acaba evlenmekte acele mi ediyoruz biraz?
Gereksizse girme.
Efendim merhaba. Ben Nadir'in yeni Kadir. Bıyıklar, siz de müdür olmalısınız. Tamir edilecek kaloriferler varmış.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne kadar nadire benziyorsun.
He, <laughs> normal efendim. Yani sonuçta amcaoğluyuz. Kuzen bütünü sayılır.
<laughs> Salaklık level'ında nadire epey yakın. Kalk ayağa, hadsiz! Önce işin günahını konuşalım. Birbirimizin günahına girmeyelim sonra.
He, efendim şimdi Nadir bana tamir edilecek kaloriferlerin yerlerini gösterdi. Bu işte de 500 olur.
Yavaş.
400 olur. 300 olur. 300'e olsun artık efendim yani ama... Alırım parayı 300'ü.
Yapma öyle. O sevimsizi hatırlatıyorsun bana.
Normal amcamın oğlu. Nadire sevimsiz de demesek güzel olur.
Tamam. Yap işini, al paranı.
Tamam, no problem. Anlaştık ama... 300'ü ben alırım ama sizden değil mi?
O lüzumsuzun hareketini yaptığın sürece zor alırsın. Hadi işinin başına.
Tamam efendim.
Tipe bak. Bütün aile manyak.
Niye bu kadar sessizleştin? Cerrah bir şey konuşuyoruz.
Sen benimle evlenmek istiyor musun?
O nasıl soru şimdi? Ben bunun cevabını sana verdim. Evet dedim. Ben sana başka bir şeyden bahsediyorum. Diyorum ki biz birbirimizi acaba yeteri kadar tanımıyor muyuz? Cerrah ben senin alerjin olduğunu bile yeni öğreniyorum. Kim bilir daha neler bilmiyoruz birbirimiz hakkında.
Ya arkadaş ağzına vururum ha. Sat komandosu gibi ortama uyum sağladın. Adam seni görmeyince ikide bir Nadir Nadir diye bağırıyor, beni çağırıyor. Neyse dur ben şuna bakayım geliyorum.
Dur lan! Ne yapıyorsun sen? Kamuflajını üstünde unuttun. Kadir'i değil, Nadir'i çağırıyor.
He, Nadir çağırdı değil mi? Dur hemen ben Nadir oluyorum. Ha.
Nadir!
Bıyığı çıkarmayı unutma.
Ya Nadir! Müdürüm! Allah bismillah! Gereksizler imparatoru burnumun dibinde ne arıyorsun? Metrobüste miyiz?
Ha, efendim siz beni çağırdınız. Ben de pipetten çekilen bir içecek gibi hemen yanınıza çekildim.
Yanıma çekilmişmiş. Neredesin sen? He? Ormanda Jane'i arayan Tarzan gibi bas bas bağırtıyorsun beni.
Ya ne yapayım müdürüm? İşim vardı aşağıda. Koridoru paspaslıyordum aşağıda sabahtan beri.
İyi güzel. Hemen gidiyorsun odamı toparlıyorsun toz içerisinde.
Tamam.
Ha bu arada amcaoğlun Kadir ne halt ediyor?
Efendim bakım ve onarım faaliyetleri son hız devam ediyor.
Konuşma gereksizler ligi grup lideri. Tipe bak. Evlat olsa eldiven de sevilmez. Koş çabuk koş. Ben de gideyim şu amcaoğluna bakayım.
Gitme!
O niye o? Sana mı soracağım ne yapacağımı? Tek beyin hücreli amip. Doktor ilaç yerine yemeklerden sonra size atılacak ikişer kroşe verse yemin ediyorum benim sinirlerim pamuk gibi olur. Çabuk git odamı toparla. Ben de gideyim şu amcaoğluna bakayım ne halt ediyor.
He, müdürü Kadir'e gidiyor. Ama Nadir burada olduğu için Kadir ne? Kadir de burada. Aman tanrım yakalanıyorum. Benim hemen Kadirmen kostümümü giyip müdürü yakalamam gerekiyor.
Selam millet. Sevda nasıl oldu?
İyi.
Ne zaman taburcu olacak?
Yarın.
Güzel bir haber bu. O zaman hep beraber gidelim bizim okulun şuradaki kafeye. Yemek falan yeriz hep birlikte, ben ısmarlarım.
Zeynep, hadi biz artık gidelim. Arkadaşım dediğin adama hırsız muamelesi yaparsan Bak.
Zeynep yürü gidelim.
Ya Onur dur bir dakika lütfen. Ya bak Burak özrünü diledi. Ne kadar uzatacaksın daha bu mevzuyu? Hem siz eski arkadaşsınız.
Arkadaş. Arkadaş mıyız? Biz seninle artık arkadaş değiliz. Hatta artık biz düşman bile değiliz.
Onur, bak küçük bir yanlış anlaşılma var. Bunu bu kadar büyütmeyelim.
Lan sen gittin bana herkesin ortasında hırsız dedin be Burak.
Abi özür diledim ya, daha ne yapayım?
Dileme. Özür özür dileme bizden. Benden ve kız arkadaşımdan uzak dur. Bak çok ciddiyim. Seni benim ve Zeynep'in yanında bir daha görürsem çok fena olur.
Onur.
Nasıl ya? Sen bana ne demeye çalışıyorsun oğlum? Ben senin kız arkadaşına bakacak kadar karaktersiz miyim?
Vallahi kime nasıl baktığım belli olmuyor. Onur haklı.
Ben senin saatini çalacak kadar karaktersiz miydim Burak?
Onur bak ben sadece...
Ya kes! Sen hangi yüzle konuşuyorsun hala? Biz seninle yeri geldi paramız olmadı be. Aynı ekmeği paylaştık, aynı simidi paylaştık biz. Ne çabuk unuttun o günleri. Şimdi gelmişsin karşıma böyle konuşuyorsun. Çok doğru demişler biliyor musun? Adamın hası parayı bulunca belli olur diye. Sen adam adam değilmişsin.
Doğru sözler ne denir?
Oğlum bak sen kapa çeneni tamam mı? Bak bütün hırsımı senden çıkartırım ha.
Ders olsun sana ders. Bu hayatta paradan daha önemli şeyler var. Dostluk gibi. Eğer değerini kıymetini bilmezsen bak böyle arkasından bakarsın işte.
Müstahak. Nerede o gereksizin akrabası? Neydi adı?
Kadir Sayın Kor Müdürüm.
Nerede bu herif? He? Kadrini bilmiyor mu işin? Yoksa o gereksizin DNA'larına sahip olduğu için Nadir gibi araziye mi uyuyor?
Vallahi siz ne biliyorsanız ben de onu biliyorum Sayın Şerif.
Ne demek siz de biliyorsunuz ben de onu biliyorum. Sen benim okuldaki kara kutum değil misin? Oğlum sen benim bu okuldaki derin kulağım değil misin? Gereksizlik senfonisi.
Buyurun efendim, bana mı bakmıştınız?
Yok, hipopotam fosili arıyordum, canlısı geldi. Neye bakacağım? Sana bakıyordum tabii.
Buyurun efendim, emrinize amadeyim.
Neredeydin sen?
He, bir takım insani ihtiyaçlarımı gideriyordum. <laughs> Ama sanırsam detay vermemi istemezsiniz.
Tamam, kes!
Bana bak oğlum. İşinin başından ayrıldığını görmeyeceğim. Kaytardığını görürsem sana bir kuruş para vermem, haberin olsun.
Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun sen Müstahak abi? Yalnız efendim ben şunu belirteyim. Kesinlikle Nadir'le beni bir tutmayın. Çünkü Nadir bizim sülalede ne kadar gereksiz DNA varsa hepsini toplamış, kendine almış.
He. O Danny DeVito, ben Arnold Schwarzenegger'im diyorsun yani.
Heh.
Arnold Schwarzenegger doğrusu Sayın Şerif.
Yok, Amon Semazeger. Ya efendim onun doğrusu Arnold Schwarzenegger.
Oğlum, onun doğrusu Arnold Schwarzenegger. Nokta.
Bir de Mamçika var Sayın Şerif.
Onun doğrusu Mumçaka.
Oğlum bakın beni delilendirmeyin. Onun doğrusu Nanchiko.
Nançika da diyorlar.
Nunçaka.
Aslında doğrusu birer tane kafanıza şaka. Oğlum, TDK mı kesildiniz siz benim başıma ha? Bak yemin ediyorum yağmurlu havada taksi aratırım size. İşe yaramaz yoğurt kapları. Hadi işiniz başına. Delilendirmeyin beni işinizin başına. Nadir! Nadir!
Seni çağırıyor Şerif.
Ya arkadaş, elimizde bir tane Nadir vardı. Onu da klonladık, Kadir yaptık ama bu gariban her yere yetişemez ki ya.
Run Nadir, Run.
Ya arkadaş, resmen okul içinde kişilik bölünmesi yaşıyorum ha. Şamala'nın Split filmindeki manyağa döndüm. Neyse, ben Nadir olarak gideyim şunu yoldan yakalayayım, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Bir tek manyak mı? Bir tek manyak mı?
Müsaade var mı?
Sen ne zamandan beri benden bir şeyler için izin alıyorsun?
Koray, buraya kavga etmeye gelmedim, konuşmaya geldim.
Doğru. Hastanede çok güzel konuşmuştun benimle. Özellikle vücut diliyle kendini çok iyi ifade etmiştin. Gayet netti.
Bana senin yüzünden Sevda'nın hayatının tehlikede olduğu söylendi.
O zaman neymiş? Önce neyin ne olduğunu anlamak lazımmış, değil mi?
Tamam. Bazı şeyleri yanlış biliyor olabilirim. Ama bu seni yine de haklı çıkarmaz. Ters trafikte motorla gitmek ne lan? Ha?
Oyun oynuyorduk.
Ne zamandan beri hayatını tehlikeye atan oyunlar oynuyorsun?
Bunu bana sen mi söylüyorsun ya? Ha? Senin oynadığın oyunlar benim oynadıklarımdan daha tehlikeli. En azından benim üzerime kurşun yağdırmıyorlar be.
O defterleri kapattım. Bunu sen de biliyorsun.
Abi, bir günde iyilik meleği olunmaz. Bu masallarla ancak Hayat Hoca'yı kandırırsın sen. Ben yemem. Ben seni çok iyi tanıyorum.
Haddini aşıyorsun. İster inan, ister inanma. Ben çok değiştim aslanım. Ve bunun tek bir sebebi var, o da hayat.
O zaman size mutluluklar. Ama benim seninle işim olmaz. Gel. Yavaş, yavaş. İyi misin? Gel bakalım. Bana bak. Okulumu, öğretmenlerimi, sıramı falan özledim deme. Seni akıl hastanesine götürürüm ben.
Vallahi Koray ne yalan söyleyeyim. Çok özledim. Ama dersleri değil tabii. Sizi çok özledim.
Ama haksızlık ediyorsun. Ben senin her zaman yanındaydım.
Yanımda olmadığın her an seni çok özlüyorum Koray.
Ben de. İnsanın bazı şeylerin değerini anlaması için kaybetmesi gerekiyormuş. Yani seni kaybedeceğim diye kafayı yiyecektim. Kendimi affedebilir miydim? Bilmiyorum.
Ya Koray saçmalama. Yanındayım işte, iyiyim. Hem belki bu kaza olmasaydı hiç kavuşamazdık.
Yani onca zaman sana aşıkmışım ama itiraf edememişim.
Ben aslında seni sevdiğimi uzun zamandır biliyordum ama sen beni sevmiyorsundur diye düşünmüştüm.
Ben seni her şeyden çok seviyorum Sevdam.
Kim bilir bu sözleri daha kaç kişiye söylediniz kuzum?
Babam Harbiye Nazırı. Evlen benimle Nalan.
Hayır, olamaz. Mümkünatı yok kuzum.
Yalnız biraz daha saçmalarsak derse geç kalacağız. Hadi.
Koray sen okulu falan mı kapattın? Ne yaptın? Niye hiç kimse yok?
Ne bileyim. Ya derse girmişlerdir.
Ama daha yarım saat var.
Ya bilmiyorum. Belki Şerif Müdür herkesi toplamış, nutuk atıyordur.
Allah Allah. Kötü bir şey olmasın.
Yok yok. Olmaz hadi. Yavaş.
Sevda hoş geldin, geçmiş olsun.
Sağ ol Müstahak abi, hoş bulduk.
Nerede bizimkiler?
Şerif müdürüm herkesi spor salonuna topladı. Şu anda nutuk atıyor.
Hadi ya. Ne diyor acaba? Hadi gel biz de bakalım.
Ay Koray yataktan yeni kalktım ben ya. Şimdi narkoz etkisi yapacak bende.
Ya Sevda, bizim çocuklar seni bir görsün. Hem belki seni görünce nutuk atmaktan vazgeçer Şerif Müdür.
İyi madem öyle diyorsun.
E hadi.
İyi, tamam.
Bunlar ne? Ya siz bunların hepsini benim için mi hazırladınız?
Hayır canım, Onca'ya da başka bir Sevda var. Ona da kamyon çarpmış, ona yaptık bunları.
Ay çok komiksin.
Tabii kızım, senin için hazırladık. Net.
Koray bunların hepsini senin için hazırladı Sevda. Geçmiş olsun. Sağ ol. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Bir de senin için sürpriz şarkımız var.
Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş.
Dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş.
Bu en güzel, bu en sıcak duygudur arkadaş. Ortak olmak her sevince, her derde, kedere. Ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmasın hiç o ta içten gülen gözlerde yaş. Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş.
Evet arkadaş, kim olduğumu, ne olduğumu, nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden, el ele ve daima ileriye. Bir gün, bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile biliyorum, hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe gün gelir ellerimiz yine dostça birleşir. Ayrılsak bile kopamayız.
Ortak olmak her sevince, her derde, kedere ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmasın hiç utançtan gülen gözlerde yaş. Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş.